Kılıçdaroğlu muhafazakar kesime kullandığı yeni dil. Kemal Kılıçdaroğlu kullandığı bu iki cümle, muhafazakar seçmene farklı tonda bir anlam ifade ediyor. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu uzun süredir bir kelimeyi politika anlayışının merkezine oturttu: helalleşme. Partisinin yıllarca sözüyle-tavrıyla uzak kaldığı kesimlerle diyaloğa geçme, konuşma, hatta işbirliği yapma yolunda adımlar attı. Helalleşme ile ilgili ne demek istediğini anlattığı bir grup toplantısında ilk maddede şunu söylemişti: 28 Şubatçıların açtığı yaraları kapatıp helalleşeceğiz. İkna odalarına sokulan başı kapalı kızlarımızla helalleşeceğiz. Kılıçdaroğlu o konuşmada Roboski'den de, Diyarbakır Cezaevi'nden de, Sivas katliamından da bahsetmişti ama süreç boyunca en çok vurguyu muhafazakar kesim ile ilgili yaptı. Mesela dedi ki, bizim muhafazakar dünya ile helalleşmemiz lazım, eksiğimiz var, oturup konuşmadık, derdiniz dinlemedik, Ankara'da oturduk durduk. Kimlikler üzerinden siyaset yaptık. Ya da başka bir konuşmasında, muhafazakar söylemini muhafazakarlara haksızlık olarak görüyorum. En muhafazakar parti bizdik çünkü değişime direniyorduk. Dindar kesimle ilişkilerimiz iyi, zaten dindar kesim de ülkenin gidişatından rahatsız. Kemal Kılıçdaroğlu bir yandan muhafazakar taban ile aradaki buzları eritmeye çalışırken, öte yandan önce Saadet Partisi ile 2019 yerel seçimlerinden sonra AKP'den ayrılan isimlerin kurduğu Deva ve Gelecek Partileri ile yan yana geldi. Kurulan Altılı Masa, 28 Şubat 2022'de altı liderin yan yana gelerek verdiği fotoğraf ve açıklanan güçlendirilmiş parlamenter sistem çalışması, ortak komisyonlarla seçime kadar geçecek süreçte başta seçim güvenliği seçim sırasında ve eğer seçimler kazanılırsa geçiş sürecinde yapılacaklar konuşulmaya başlandı. Ancak bu yılın başında Altılı Masa'da arka arkaya birkaç olay yaşandı. Önce Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal attığı bir tweet ile Cumhurbaşkanı adayı niteliklerini sayarken 20 yıllık Adalet ve Kalkınma Partisi döneminde sorumluluğa ortak olmamak deyince Altılı Masa'daki iki partinin genel başkanları Deva ve Gelecek, eski sorumlulukları gereğince Başbakan, Dışişleri Bakanı, Ekonomi Bakanı kendilerinin hedef alındığını düşündüler. Uysal düzeltmeye çalıştı, hatta her liderin ev sahipliğinde her ay yapılan buluşmalarda sıra Demokrat Parti'deydi, bu yemeğe herkes katılır mı tartışmaları arasında yeniden hep birlikte fotoğraf verildi, yayınlanan ortak deklarasyonda birlikte devam kararlılığı ortaya kondu.
Ancak güven ile ilgili cin şişeden çıkmıştı. Sonra masanın en eskilerinden Saadet Partisi'nin Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, üçüncü bir ittifaktan bahsetti. Masadaki ya da muhalefetteki muhafazakar partilerin yan yana durması ile ilgili bir öneriydi. İktidarın, ittifakları partileri özellikle meclis seçimlerinde yan yana gelmelerinin, kimi formüllerle, mesela büyük bir partinin listesi altında daha avantajlı olabilecek bir hale getiren çalışmasından sonra bu öneri geldi. Muhafazakar seçmen CHP ya da İYİ Parti listelerinden aday olacaklara oy vermez söylemi ya da özellikle yeni kurulan iki parti açısından Cumhurbaşkanlığı seçimi ayrı ama katılacağımız ilk seçimlerde bağımsız olmalıyız fikri çokça konuşuldu. Ve süreçte Deva Partisi seçimlere kendi logomuzla gireceğiz diyerek olayı başka bir mecraya taşıdı. Partinin kurmayları masadan ayrılmıyoruz, seçim sisteminde bir ittifakın altında her parti kendi logosu ile gösterilebilir dese de ayrı bir çalışma yolu açıldı diye düşünenler de oldu. Muhalefetin, muhafazakar kesiminin bu farklı hareketliliğini, Adalet ve Kalkınma Partisi giderse haklarımızı kaybederiz diye düşünen endişeli muhafazakarların oyunu almak için bir strateji olarak okuyanlar anlatanlar da oldu. Anketler en azından şimdilik bu okumanın net bir karşılığının olmadığını gösteriyor. %30 civarında katılaşmış bir Akpardoğan oyu var. Bu uzun girişi Kılıçdaroğlu meclisteki son grup toplantısında yaptığı konuşmada farklı aralıkta kullandığı iki cümleye dikkat çekmek için yaptım. O cümleler şöyle. Mütedeyyin kesim de artık uyanmalıdır. Karşınızda kendi uydurdukları din zırhına bürünmüş bir yapı var. Buradan genç muhafazakar seçmenlere seslenmek isterim, adaletsizlik karşısında kararsız ve tarafsız kalırsanız zalimin tarafını seçmiş olursunuz. Kemal Kılıçdaroğlu kullandığı bu iki cümle, muhafazakar seçmene farklı tonda bir anlam ifade ediyor. Ne demek istediğini yakınındaki bir isimden anlatmasını istedim. Şunları aktardı, muhafazakar kesimdeki seçmenlerin iktidarın söylem ve tavrının, kendileri dahil pek çok kesime zarar verdiğini görmesi, buna daha yüksek sesle itiraz etmesi gerektiğini anlatmak istedi. Bir de muhafazakar kesim için devlet tanımı önemlidir. Genel Başkan'ın Sadat'a dikkat çekmesi, bu kuruluşun düzenlediği Asrika Kongresi'nde yayınlanan bildiride, Türkiye'nin de dahil olduğu oluşturulması planlanan İslam Ülkeleri Konfederasyonu'nda İslam şeriat ve akidesini hakim kılmak cümlesinin, mütedeyinlerin de savunduğu devlet tanımıyla zıt olduğunu vurgulamak istedi, daha da vurgulayacak. Çünkü Sadat'ın kurucusu Erdoğan'ın danışmanlığını yaptı, en kritik toplantılarda devlet görevlileriyle beraber masada oturdu, fotoğrafları var. Yakınındaki isim anlattıkları böyle. Kılıçdaroğlu muhafazakarlara yönelik yeni bir dil kullandı, kullanacağı düşünülebilir.
Ancak karşı karşıya kalınan durumun muhafazakarlık sekülerler karşıtlığı değil, demokrasi otoriterlik olduğunun en çok farkında olan isimlerden biri olduğunu da biliyorum. O arada altılı masadan iki haber. Birincisi arka planda genel başkan yardımcılarının yoğun bir ekonomi seçim güvenliği çalışması var. Bir de cumartesi günü CHP'nin İstanbul mitingi ile Deva'nın Gaziantep mitingi aynı güne denk gelince parti liderlerinin canlı yayınlar düşünülerek kürsüye çıkış saati bile aralarında konuşulmuş. Bu bilgiyi de aktarayım.